Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugün farklı bir kitap tavsiye edeceğim. İlginç bir kitap. Benim değişim sürecimde bir dönem Hizbul Tahrir vardı. Hizbul Tahrir sıkıntılı bir görüş diyeyim. Yani Hizbul Tahrir El-Kaide'den daha fanatik. Dünya El-Kaide'yi bilir. Siz Hizbul Tahrir'i duyun. Hizbul Tahrir diye bir örgüt ya da oluşum vardı. Hakikaten bayağı da fanatiktik. O fanatik olduğumuz yıllarda bize yakın gördüğümüz bir yazarımız vardı. Yani ben öldükten sonra tanıdım. Düşünün yani adam öldü gitti. Öldükten sonra ben kitabını okumaya başlamıştım. Şöyle göstereyim. Ercüment Özkan. İktibas diye dergisi vardı o zaman. O dergiden biliyorum. Sonra tabii benim sorduğum sorulara bunu böyle kabul edeceksin türünden cevaplar gelince yolları ayırmak zorunda kaldık. Ve kitabın özelliği ne? Bu kitap dostlar Ercüment Özkan'a sorular soruluyor. O da sorulara cevap veriyor. Ben araya kağıt koymuşum bir yere. O kağıt koyduğum yere baktım buraya niye koymuşum diye. Ama para koymuşum. <laughs> Yani kağıt yerine herhalde aceleyle sağda solda büyük bir ihtimalle kağıt yoktu. Oraya para koymuşum. Ve aldığım not da güzel, hoşuma gitti. Altını çizdiğim yeri sizinle paylaşayım. Laiklik insanları günah işleme korkusundan uzaklaştırmıştır. Demokrasi ise utanmayı unutturmuştur. Yani güzel tespitler. İşte bu tür yazıları ele alan fakat çok ilginç bir biyografi. Nasıl ilginç biliyor musunuz dostlar? Ercüment Özkan deyince o zamanlar 90'lı yılların sonu kullanılan kelime şu. Gelenekçi İslam ve Kur'an İslamı. Bakın bunu savunuyor. Adam bunu söylüyor. Gelenekçi İslam ve Kur'an İslamı diyor. Ne kadar güzel değil mi? Fakat işin içine giriyorsunuz. Gelenekçi İslam tamam, hepimizin bildiği hurafeler. İyi de Kur'an İslamı ne? İşte Ercüment Hoca'ya göre Kur'an İslamı, Kur'an ve sünnet. Bakın kendisi diyor, gelenekçi İslam yerine Kur'an İslamı.
Bu rahmetlinin sloganı. Gelenekçi İslam yerine Kur'an İslamı. Zaten kitap soru cevap ve sorulardan birisi de buydu. Diyorlar ki yani hocam siz gelenekçi İslam ve Kur'an İslamı diyorsunuz. Bunu biraz açar mısınız diyor soruda. Ercüment Özkan Hoca da cevap olarak diyor ki işte diyor hurafelerin içine bidatların, geleneğin, örfün, adetin girdiği bir İslam var diyor. Bir de diyor Kur'an'ın İslamı var diyor. İşte diyor Kur'an'ın İslamı Allah ve Resulünün sünnetidir diyor. Ya subhanallah ya. Ya buraya kadar gelmiş. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani hakikate bu kadar yaklaşmış. Hakikate bu kadar yaklaşmış. Fakat orada yine V'yi koymuş ve Buhari, Müslim, Davut'u almış. Gelenekçi İslam ve Kur'an İslamı diyor. Hakikaten çok ilginç. Ama yakın geleneği kabul etmiyor. Eski geleneği alıyor, farkında değil. Neden? Çünkü ikisi de rivayet. Dedem böyle yapardı. Yakın rivayet. Buhari böyle yapardı. Buhari böyle dedi. Müslim böyle dedi. Uzak rivayet. Kur'an'ın yanına rivayeti katmak zorunda mısın? Rivayet ister bir haftalık olsun, ister 1000 yıllık olsun. Rivayet. Zaten rivayeti getirene de ravi diyorsunuz. Rivayeti nakledene ravi denir ve cümleyi şöyle kuruyorsunuz. Bunun ravisi sağlam. Ya babam daha sağlam. Arada ravi de yok işte. Baban babasından görmüş. Birebir şahitsin. Müthiş bir şey dostlar. Hakikaten müthiş bir şey. Evet, şimdi videomuza geçiyoruz dostlar. Videomuzda Semerkant televizyonunun bir iki dakikalık bir videosu. Ağlanacak hallerine gülüyorlar. Teliften kaldırılmazsa inşallah. Bir an önce siz de tabii kendinize stoklarsanız iyi olur. Çünkü bu tür şeyleri mozaiklemesi uzun sürüyor. Bu mozaiklenmeden hemen yapayım dedim yakalamışken. Uzak Allah inancı dostlar. Tarikatların en büyük problemi sen Allah'a duyuramazsın. Allah seni duymaz. Şimdi Allah seni duymazı kendi ağızlarından lütfen dinleyin. Adam diyor ki sen Allah desen de Allah seni duymaz. Sen kimsin diyor. Haddini bil diyor. Buyurun beraber dinleyelim. Bakın ne diyor.
Ama bilmedikleri için kızıyorlar.
Kişi bilmediğinin düşmanıdır çünkü.
Evet. Şimdi bu konuda çok güzel bir menkıbe var Emrah kardeşim. Onu hemen ayaküstü sana anlatayım.
Vallahi iyi olur hocam.
Dervişle mürşidi, şeyhle müridi birlikte seyahat halindeler. Bir nehre geliyorlar ve nehri geçmeleri lazım. Dervişe diyor ki mürşidi, oğlum arkamdan ya şeyhim ya şeyhim diyerek gel.
Kendisi de Bismillah ya Allah diyor, suyun üzerinde başlıyor yürümeye.
Şimdi dostlar, meseleyi anladınız mı? Şimdi bir şeyh var, bir de onun müridi var. Sudan karşıya geçecekler. Ama tabii yüzme sünnettir deyip yüzme bilmeyen ümmetiz biz. Yüzme bilmedikleri için suyun üstünden yürüyerek geçiyorlar. Yüzmeye ne gerek var? Üstünden yürüyerek geçmeden önce şeyh müridine diyor ki, sen benim adımı söyleyerek arkamdan gel diyor. Dikkat edin. Ama ikisi de suyun üstünde yürümeye başlıyor. Bu kadar takva var.
Şeyh ya Allah diyor, derviş ya şeyhim diyor. Fakat şeytan lain tam nehrin ortasında dervişin kulağına fısıldıyor. Onun Allah'ı da senin Allah'ın değil mi diyor.
Bakın arkadaşlar, şeytana iftira atıyor. Yani iftira sadece iyilere atılmaz. Adam kötüye de iftira atıyor. Ya adam katildir ama araba çalmamıştır. Sen katile araba çaldı dersin, iftira olur. Katilse katil. Araba çaldı niye diyorsun? Şimdi şeytan. Şeytansa şeytan. Sen niye geldi müridin kulağına bunu söyledin diye şeytana iftira atıyorsun? Delilin ne? Kanıtın ne? Neye göre söylüyorsun bunu? Ve şeytan bunlardan daha Müslüman. Şeytanın dediğini duydunuz değil mi? Vallahi şeytan bunlardan daha iyi Müslüman. Ne diyor? Onun Allah'ı da diyor senin Allah'ın değil mi diyor. Bunu şeytan söylüyor. Bakın şeytanın söylediğine bakın. İtiraz eden var mı? Ama bunlar itiraz ediyorlar. Niye? Dinleyelim şimdi.
Sen de ya Allah de. Ve
Karşısındaki de yapıyor. Yani o da acıyor adamı. Vay cahil diyor şimdi.
derviş ya Allah deyince topuğuna kadar, ikinci deyince dizine kadar suya batıyor. Üçüncü dese su götürecek, şeyh geri dönüyor, tutuyor, elinden çekiyor. Oğlum ben 40 yıl uğraştım ya Allah diyebilmek için.
Duydunuz mu? Ya Allah diyebilmek için 40 yıl uğraşmış. Ders yapmış, okumuş, çalışmış, ilim irfan sahibi olmuş. Niye? Suyun üstünde yürümek için. Çok işe yarıyor hakikaten.
Sen daha sesini bana duyuramadın diyor. Allah'a nerede duyuracaksın?
Gördünüz mü? Bakın diyor ki sen de sesini diyor bana duyuramadın. Allah'a nereden sesini duyuracaksın diyor. Çünkü bu kafaya göre Allah ilim sahibine yardım eder. Cahile yardım etmez.
Okumuşa yardım eder. Okumamışa Allah yardım etmez. Bilinç altında bu var dostlar. Hakikaten adam öyle. Adam öyle düşünüyor. Diyor Allah diyor bana yardım eder diyor. O diyor cahil diyor. Ona diyor yardım etmez diyor. Bakın sonra ne oluyor?
Şimdi yakin deniyor buna. Tasavvufta yakin.
Evet.
İşte tasavvuf ayrı bir dindir dostlar. Tasavvuf ayrı bir dindir. Onun için onların bir yakin diye bir kelimeleri var. Yakin iman. Evet.
Yani laf olarak Allah diyebilirsiniz. Ama gerçek Allah diyenlerin bütün hücreleri, kaç milyar hücresi varsa o Allah der.
Yani şimdi suda boğulan sayısız sabi çocuk var. Onlar suyun altına doğru girip boğuluyorlar. Çünkü onlar Allah Allah diye feryat ederken yakin Allah diyememişler. Eğer bu gördüğünüz adamlar gibi 40 yıl eğitim alırlarsa o zaman batmazlar. Anlatabiliyor muyum dostlar? O deniz facialarında, gemi, sandal, tekne batmalarında işte bir sürü insan denizde boğularak ölüyor. Bunlar denizin üstünde yürüyor. Neden? Çünkü bunlar Allah demesini öğrenmek için 40 yıl uğraşmış. O Allah der, Allah onu duyar ama senin Allah dediğin zaman Allah duymazmış. Ne kadar güzel. Ne kadar da samimi samimi anlatıp inanıyorlar.
Onu Allah demek için terbiye gerekiyor.
Bak, bunu Allah demek için terbiye gerekiyor. Yani arkadaki mürit terbiyesizlik yaptı.
O terbiyenin altına da girmek lazım.
Evet.
Evet.
Terbiye de enteresan bir şeydir. Ben ona örnek olarak
Bundan sonrası tırıvırı rivriv yapacaklar. Rivriv yani rivayet rivayet. Rivriv derken yanlış anlamayın. Rivayet rivayet. Bakın şimdi.
bizim Florya'daki et lokantalarını gösteriyorum.
Florya'da oturuyormuş hacı amcamız. Florya böyle varoş, kendi halinde alt tabakanın yaşadığı bir yerdir dostlar Florya. Orada böyle pahalı daireler falan olmaz. Böyle sünnete uygun, sünnet-i seniyeye uygun, fakir fukaranın, karnına taş bağlayanların kaldığı muhittir Florya. Böyle sakin bir yerdir. Orada kaçak et kesimi var.
Oradaki ustalar diyorlar ki, mesela biz orada et yiyoruz, pamuk
<laughs> Afiyet olsun. Evet, et yiyoruz.
gibi. Kasaptan en iyi eti alıyoruz, götürüyoruz, evde yapıyoruz, kayış gibi. Bunun sebebi ne? Usta diyor ki efendim sırrı terbiyede.
Eti iyi terbiye etmek.
Biz diyor eti terbiye ediyoruz, sizse terbiye etmeden tavaya koyuyorsunuz ya da fırına koyuyorsunuz. Demek ki terbiye kayış gibi eti pamuk gibi yapıyor. Aynen öyledir. Ama bilmedik.
Evet arkadaşlar. Bunlar ruhu değil, eti terbiye ediyorlar. Adam hakikaten samimi. Şimdi et terbiye edilir ya. Adam da etten yapılmış, eti terbiye etmen lazım diyor. Halbuki terbiye iyi ya da kötü zaten fıtratta var. İnsan terbiyelidir. Sonradan terbiyesizleşir. Sonradan haddini aşar. Sonradan bozulur. Yoksa her insan zaten terbiyelidir.
Burada arkadaşlar bu insanların yaşadıkları dini anlamanızı istiyorum. Bunlar çok güzel örnekler. Hakikaten. Lütfen dikkat edin. Bunlarda kibir bu seviyede. Kibir ve ego. Hocalarına karşı duymaları gereken saygıyı adam anlatıyor. Adam diyor ki bana uyduysan Allah demeyeceksin, şeyhim diyeceksin diyor. Bana uyduysan. Ben Allah derim diyor. O iş bende diyor, sen karışma. Sen diyor şeyhim diyeceksin diyor. Anlıyor musunuz dostlar? İşte Allah'ı insanlardan uzaklaştırıp birinci sıraya dara düştüğünde suya batmamak için söylemesi gereken şeyhinin adının olduğunu empoze etmeye tasavvuf dini denir. Tasavvuf ayrı bir dindir. İslam değildir. Tasavvuf farklı bir inanıştır. Farklı bir yaşam tarzıdır. Bunlarda bir nefis terbiyesi vardır. Minimum 60 yıl sürer. Siz birisine herhangi bir şey söylediğiniz zaman önce sen kendi nefsini terbiye et derler. O da zaten 60 yıl sürüyor en az. Bu böyle bir inanış. Bununla ilgili çok da zaten videomuz var. Lütfen dostlar, lütfen Allah'ın yolundan ayrılmayın. Allah'a güvenin. Allah'a dayanın. Allah size şah damarınızdan daha yakın. Sakın ha sakın dara düştüğünüzde Allah'tan başkasından yardım istemeyin. Bu insanlar Fatiha'yı bilmeyen insanlar. Fatiha'yı bilseler vallahi bunları söyleyemezler. Ya Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, tüm övgü alemlerin Rabbi olan Allah'a, din gününün tek sahibine. Yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz. Yalnız senden yardım dileriz. Bizi dosdoğru yoluna ilet. Hidayet verdiklerinin yoluna. Sapmışların ve dalalete düşmüşlerin değil. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.